Sevgili Ülke TV izleyenleri, otomobilimiz olan Emniyet Şeridi'nden siz otomobil severlere merhabalar. Biz arazi araçlarını tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün de bir 4x4'ümüz var. Jeep'in Compass'ını tanıtacağız bugün sizlere. Kimle birlikte? Hüseyin Bıyık'la birlikte. Şöyle Murat Hüseyin'in yanına doğru ilerleyelim çünkü anlatacağımız çok şey var bugün. Ciddi anlamda güzel bir araçla birlikteyiz yine Hüseyin, değil mi?
Evet.
Geçen hafta Ford Ranger, bu hafta Jeep Compass, böyle arazilere girip çıkıyoruz. Kalmayız inşallah yani.
Değişik deneyimler yaşıyoruz yani. Çok zorlu şartlar değil ama gene aracın kabiliyetleri bizi şaşırttı.
Geçen hafta Ford Ranger'la bayağı bir zorlu şartlarda mücadele ettik. Bugün de Jeep Compass bize eşlik edecek arazide.
Maceramız devam ediyor.
Macera devam ediyor. Macera 2 diyoruz biz bunlara. Güzel bir araç değil mi? Compass hakikaten şık bir araç. Bir önceki nesline baktığımız zaman çok büyük değişiklikler var.
Aynen öyle.
Çok beğenilmiyordu. Hani Jeep'e yakışmayan bir araç deniliyordu Compass için ama bu yeni dönem, yeni tasarımla hakikaten hoş olmuş dışarıda diyorum. Sen neler söylemek istersin?
Ya abisi Cherokee'den ciddi derecede benzerlikler barındırıyor artık. Gördüğün gibi Serkan, ön panjurda yedili panjur yapısıyla beraber far formu oldukça dinamik ve sportif duruyor.
Hı hı. Böyle karartılmış yapısı da var farların. Murat kardeşimiz de göstersin. İşte modernliğe ayak uydurmuş değil mi?
Aynen. Hem LED donanımları sahip hem bizenon farları var. Oldukça başarılı.
Dediğin gibi Jeep'in yapısı da var. Bu yedili panjuru Jeep'e özeldir.
Aynen.
Jeep'te bunu görüyoruz, Compass'ta da bunu görüyoruz.
Ve heybetli bir kaput yapısıyla beraber oldukça köşeli gösteren forma sahip. Diğer Jeep üyelerinde olduğu gibi. Bu da
Onu soracaktım sana. Kaput heybetli ama biraz dar mı sanki mesafe?
ya aracın boyutlarını düşündüğüm zaman ben hani gerçekten yeterli ve doğru şekilde konumlandırdığını düşünüyorum. Yani oldukça güzel hatlara sahip.
Hı hı. Normal diyorsun yani.
Aynen.
Oradan devam edelim Muratçım. Hüseyin arkadaşımızın yanına doğru gidelim. Yan profilde anlatalım. Yanda neler var onu da görelim. 19 inç alaşımlı jantlar. Son dönemde gördüğümüz modern jant yapısını Compass'ta da görüyoruz.
Aynen öyle Serkan.
Hem karartılmış olması hem işte 5 bölmeden oluşması hakikaten şıklık katıyor.
Ve baktığım zaman Serkan, buradaki işte dodik yapısı dörtgen forma sahip olduğu için diğer üyeleriyle beraber hani Jeep'in genlerini barındırıyor.
Şöyle devam edelim. Elektrikli ayarlanabilir aynalar var burada. Üst tarafta tavan rayları var. Çoğu artık SUV ve crossover'larda gördüğümüz tavan rayını bu araçta da görüyoruz ki ne var? Hüseyin B sütununda karartılmış bir cam yapısı. Etrafının çıtayla yine hatta bagajla beraber, bagajdaki yapıyla beraber bütünleştiğini görüyoruz. Değil mi?
Aynen, krom detaylarla beraber aslında araba çift renk forma sahip. Yani üst taraf siyah, alt taraf çok tatlı bir maviyle beraber çift renk opsiyonu da sunabiliyor bize.
Hı hı. Hı hı. Görüntü biraz kirli gibi. İzleyicilerimiz kusura bakmasınlar ama biz bu araçlarla araziye girip çıkıyoruz.
Evet, hakkını vermeye çalışıyoruz diyelim.
Hakkını vermeye çalışıyoruz. Aynen öyle. Biraz toz içerisinde görebilirler Compass'ı bugün. Arkaya geçtik Hüseyin. Arkada neler var? Mesela yenilenen bir arka stop far grubu var.
Ki içerisine led donanımlar yerleştirilmiş. Biraz da böyle karartılmış bir yapısı var değil mi?
Aynen.
Bir de buradayken bagajına bakalım. Motorlu açılıyor değil mi bagaj? Evet. Motorlu şekilde açılıyor. Gayet de güzel bir bagaj kapasitesi bizleri karşılıyor. Sınıfın en iyisi değil.
Evet.
Ama sınıf ortalamasında bir bagaj kapasitesi var.
Ama yeterli seviyede.
Şöyle çantamızı çekelim, izleyicilerimiz daha iyi görsün.
Bak.
Orada stepne var değil mi?
Evet. Şuradan hemen bastırıp kaldırdığım zaman.
Evet, stepnesi de var. Çoğu araçta artık yeni araçlarda kullanılmıyor ama Compass'ta stepne bölümünde gördük.
Ve güzel bir detay da var aslında burada. Ortadaki koltuk yapısı 3 form olarak katlandığı için boardlarını kayağa gidenler çok rahat yükleyebilir.
Değil mi? Aynen öyle. Tek tek yükleme alanında var yani.
Bagaj aynen.
Ayrı ayrı yükleme eşikleri de bulabilirler.
Kapatma yeri biraz karışık. Genelde hep bagaj üstünde bulurduk.
Güzel. Mesela Murat göstersin şöyle bagajın üst tarafında, yani bak bagaj kapağının üst tarafında görürüz genelde kapatma tuşlarını ama şey düşünmüş Compass herhalde, hani işte kısa boylu tüketici için işte buraya almayalım. Ne yapalım? Yan tarafa şöyle gel Murat, onu da gösterelim. Şuraya alalım. Buradan kapatıp açması daha kolay olsun. Ne yapalım? Başlayalım mı? Bir iniş yaptık.
Artık çekmeye başlayalım.
Bir de çıkış yapalım. Hatta buradan bir ilerleyelim. Geldiğimiz yoldan bir otoyol deneyimi gösterelim izleyicilerimize. Otoyolda araç performansı nasıl? Ondan sonra önümüzde bir arazi var. Oraya gireceğiz seninle tekrardan.
Aynen. Biraz daha zorlu bir arazi bizi bekliyor birazdan.
Bekliyor değil mi? Oraya da girelim.
Bakalım aracın limitlerini görelim Serkan bu sefer.
Yani izleyicilerimize hem otoyol kabiliyetini hem offroad kabiliyetini, on-road, off-road, Compass'ta ne işler görecekler onları izlettirelim.
Aynen.
Sevgili izleyenler, Emniyet Şeridi devam ediyor. İyi seyirler diliyorum. Evet Hüseyin, şöyle bir izleyicilerimize dediğimiz gibi bir on-road performansını gösterelim aracın. Şu an araziden bir çıkalım. Orada tabii ki tasarımı da anlatalım.
Hı hı.
Compass'ın yenilenen iç tasarımı nasıl, beğendik mi, ne gibi eksileri var, teknolojisini, malzeme işçiliğini, malzeme kalitesini, konforunu. Daha sonra da programın sonuna doğru çok böyle zorlu bir arazi yok bulunduğumuz bölgede. Ancak yine 15-20 derece eğimli yokuşlar bulduk. Güzel toprak alanlar bulduk. Orada aracın performansını gösterelim. Offroad performansını. Çünkü bu araç rakiplerine bakıldığında hem en yüksekleri arasında hem de arazi kabiliyetlerinde en başarılılar arasında.
Aynen. Jeep genlerini barındırıp barındırmadığını deneyimlemiş olalım biz de Serkan.
Bir kere bu araçlarda çoğu meslektaşımız araziye giriyor. 4x4 seçeneğini deniyorlar. Ona rağmen çok sessiz dedin. Hiç dedim sesi yok dedin. Onunla başlamak istedim.
Evet ya, arabanın kilometresi neredeyse 15.000'de Serkan. Bu da ciddi derecede basın araçlarında hani bir normal tüketiciye göre bir 40.000 50.000'e tekabül ediyor. Çünkü yıpratıyoruz, biraz hor kullanıyoruz. O noktada trim sesi olarak aracın içinde rahatsız edecek hiçbir ses yok.
Hı hı.
Yani derilerde bile o sürtünme sesi falan gelmedi bana. O beni şaşırttı işin aslı. Oldukça başarılı buldum.
Değil mi? Toprak alanda bile iniş çıkış yaptığımız yer, aracın çok sallandığı bölümlerde bile en ufak bir ses duymadık. Bu hoşumuza gitti.
Evet.
Bununla başlamak istedim.
Malzeme yapısı ve malzeme kalitesi tabii ki çok önemlidir araçlarda. Biz de buna çok önem veriyoruz. Bahsettiğimiz gibi trim seslerinin önüne geçiyor. Baktığımız zaman üst bölümlerde Hüseyin yumuşak malzemelere denk geliyoruz. Şöyle kolumuzu koyduğumuz yerler yine yumuşak malzemeler. Kapı üstleri bak buralar yine yumuşak malzemeler. Ancak bunun dışında çok da yumuşak malzemeye denk gelmiyoruz. Mesela vitesin bulunduğu bölümler plastik. Ön konsolun ortası plastik. Çoğu alanda da plastik malzemelere denk gelebiliyoruz. Buna rağmen iyi yerleştirilmiş plastik malzeme yapısı trim sesinin önüne geçmiş.
Aynen ve oldukça derli toplu durmakla beraber bence renk konfigürasyonu da aracın gerçekten keyifli.
Hı hı.
Yani siyah ve krem detaylar, aynı zamanda bu deri dikişlere de sahip, kırmızı deri dikişle beraber aracın renk kombinasyonu ben çok beğendim Serkan.
Karanlık bir ortam yok içeride değil mi?
Evet.
Ya tabii ki bunda cam tavanın da etkisi var. Panoramik tavanla beraber sunroof'un da etkisi var ama dediğin gibi değişik renkler, işte beyazla siyahın karıştırılmış bölmeleri aracın içine ferahlatmış. Peki malzeme kalitesi bizden geçerli not aldı mı?
Aynen öyle Serkan, oldukça başarılı buldum.
Aldı. Eşya gözlerine bakalım. 4x4 bir araçtayız. Eşya gözleri için neler söyleriz bu araçta? Şurada çok kullanışlı bir eşya gözü yok vitesin önünde. Arkada iki tane bardaklık var vitesin arkasında. Bir tane kolçağımız var.
Hı hı.
Çok büyük bir kolçak değil. İçi çok büyük eşyaları almaz. Torpido
Torpido nispeten biraz büyük.
yani evet biraz ortalama diyelim. Sınıf ortalamasında bir torpido kapasitesi var.
Hı hı.
Kapı kolları bölümü güzel. İki tane büyük şişeyi koyabiliriz buraya. Hatta yarım litre diyelim.
Aynen öyle.
İki tane yarım litrelik suyu koyabiliriz. Hemen teknolojiye geçelim. Bugün offroad da yapacağız. Biraz programımız uzun.
Hı hı.
Teknolojiden bahsedelim şöyle kısaca. Neler var? Mesela sen ekranı çok beğendin.
Ya her şeyi bu ekranın üzerine toplamışlar Serkan. Yani daha öncesinde Renegade'i test etmiştik biliyorsun. Renegade'de burada çok küçük bir ekran vardı. Çok işlevi olmayan bir yapısındayken bunda yani aracın klimasından uygulamalarına, navigasyonundan işte telefonuna, aracın konfor özellikleri, işte koltuk ısıtma, soğutma, tüm bunlara erişebiliyoruz yani.
Hepsi burada değil mi? Ve de dokunmatik hassasiyeti inanılmaz başarılı.
Bayıldım ya hani hakikaten ona bayıldım.
Tık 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 bak. Nasıl geçiyor değil mi uygulamalar arasında?
Ya tonları işte figürleri o kadar güzel ve o kadar okunaklı ki.
Bir de uygulamalarla bir araya toplanmış. Bak bütün uygulamaları bir ekranda görebiliyoruz.
Yani nispeten tablet gibi yani baksana dokunmatik hassasiyeti o kadar güzel ki.
Evet, çok başarılı.
Ve gerçekten aracın bu orta yapısını çok iyi tamamlamış yani. Neredeyse bu alt hani sen ilk bindiğim zaman şey dedin, çok aşağıda konumlandırmış, çok detay gözükmüyor dedin ama ya burası gerçekten yeterli seviyede her şeyi ekran içinde topladığı için çok fazla gözünüzü yoldan ayırmadan istediğiniz şeye ulaşabiliyorsunuz.
Hı hı. Devam edelim. Devam edelim teknolojiye. Neler var içerisinde onu görelim. Medya çalar seçenekleri, koltuk ısıtma, soğutma, navigasyon. Bununla beraber Apple Car ve Android uyumlu bir ekran.
Evet.
Müthiş. Son dönemde bunu çoğu araç kullanıyor. Bu araçlarda da görüyoruz. Soğutma ve ısıtma.
Geri koltuklara bu teknolojiyi sağlıyor.
Oldukça konforlu yani. <laughs> Demiş zaten.
Onun haricinde teknoloji olarak devam edelim. Ekranın altında neler var? Onları da aktaralım izleyicilerimize. Çift taraflı ayarlanabilir bir dijital klima ve onun üstünde de ben Hüseyin 3 tane güvenlik teknolojisi görüyorum.
Aynen.
Park sensörü, kendim park ve şerit takip sistemi. Ergonom olarak çok güzel yerleştirilmiş, çok karmaşık yerde değiller ve üçünün de yan yana bulunması, yani güvenlik donanımları ben almışım buraya koymuşum demiş Jeep resmen.
Aynen öyle. Onun altında da Serkan arazi kabiliyetinin yönlendirme tuşları ve orta kilit aktif pasif tuşunu da görebiliyoruz.
Hı hı.
Yani aslında dediğin gibi tüm güvenlik detayları ortada vitesin önünde toplanmış.
Bir araya toplanmış.
Onun dışında Serkan benim önümde de baktığın zaman bu aracın güzel bir detayı var. Adaptif hız sabitleyici ile beraber benim önümdeki iki taraflı sağ ve soldaki analog kadranların ortasına yerleştirilmiş dijital ekranda da gerçekten tüm araç içi bilgileriyle beraber adaptif hız sabitleyiciyi aktifleştirip yönlendirme yapısını hepsini görebildiğim güzel bir puntoları da gayet okunaklı, başarılı bir ekran yapısı benim önümde.
Hı hı. Hem pratik teknoloji hem de güvenlik teknoloji ayarlarına oradan ulaşabiliyoruz değil mi? Oradan da görebiliyorsun.
Aynen öyle.
O da güzel bir seçenek. Teknoloji olarak mesela USB'ler var. Hem burada hem arkada USB var. Murat onu da anlatır birazdan. Eller serbest şekilde çalışıyor. Start stop'u var. Direksiyonun hemen altında. Burada vitesin arkasında elektrikli park freni. Bunun dışında ESP on off tuşu ve start stop yakıt tüketimine katkılar sağlayan tuşu burada görüyorum. Onun haricinde güvenlik donanımı olarak neler var? Mesela bir geri görüş kamerası var.
Evet.
Çok net değil. Özellikle biraz yağmur aldığında kamera piksellerini aza indirebiliyor. Çok net bir kamera değil ama çok büyük bir kamerası var.
Evet, ekrandan dolayı.
Ne şey görebiliyorsun yani etrafını büyük görebiliyorsun.
Onun dışında Serkan aynalarda kör nokta uyarı sistemi aktif. Yanımızda herhangi bir araç olduğu zaman kör noktamızda hem sağ hem sol aynada sesli ve görsel uyarıyla beraber güvenlik anlamında bizi destekleyen detay.
Hı hı. Şimdi biz full paketteyiz değil mi? En fullündeyiz.
Evet, gırtlak dolusu diyebileceğimiz yapıda.
Baktığımız zaman aslında son dönem teknolojilerine şimdi ön çarpışma uyarı sistemi de var. Onu da söyleyelim.
Hı hı.
Ne eksik? Mesela bir otonom sürüş eksik değil mi?
Ya bu araçta sadece şerit takip, buradaki söylediğin tuşla aktifleştirdiğin zaman ufak bir direksiyona müdahale ediyor ama herhangi bir şekilde yolda tutma gibi devamlılığı yok.
Devamlılık yok. Evet.
Sonrasında pasifleşiyor sistem.
Yani her şey var aslında. Teknolojik donanım olarak dediğim gibi otonom sürüş hariç her şeye sahip. İşte elektrikli koltuklarımız da var iki taraflı.
Aynen öyle.
Hem sen orada hem burada. Elektrikli ayarlanabilir koltuklar da var. Peki konfordan biraz bahsedelim. Konfor olarak araç bize neler sunuyor?
Hı hı.
Koltukları beğendim mi? Ben biraz dar buldum.
Oturma pozisyonu. Daha doğrusu kavramalarını biraz yetersiz buldum.
Ya şöyle aslında benim rahatsız ettiğim yer birazcık baldır desteğinin kısa kalması. Onun dışında deri ve kalite hissiyatı benim hoşuma gitti. Hafızalı da olması, yani burada iki tane hafıza modunun olması, elektrikli hem bel hem yönlendirme ayarlarının olması ya beni cezbeden bir detay oldu işin aslı.
Hı hı. Hı hı. Ben sadece kavramalarını beğenmedim. Biraz motor özelliklerini de açalım. Daha sonra off-road alanımıza yaklaşıyoruz.
Hı hı.
Bir toprak deneyimimiz olsun, arazi deneyimimiz olsun bu araçta da. 1.4 bir motor var. Benzinli bir motor. Bu motor 170 beygir gücünde. Çok yabancı değiliz bu motora. Seninle Spider'da denemiştik.
Evet. Aynen öyle.
Ve 250 Nm tork gücüyle besleniyor. Hemen hemen aynı verileri görüyoruz bu araçlarda, Compass'ta da.
Tek farkı şanzıman yapısı. Onda 6 ileri bir tam otomatik gelmişti. Bunda 9 ileri ZF var.
9 ileri.
Bu şanzımanı o araçta görmek isterdim, deneyimlemek isterdim işin aslı.
Yani performans olarak iki kat daha fazla performans alabilirdik.
Çok daha çevik. Ya özellikle ara hızlanmalarda Serkan, mesela şu anda 50 ile giderken gaza oturduğum anda o tork gerçekten alttan alttan gelip çok rahat ivmelenmeni sağlıyor. Yani bu da işte şanzımanın oranın fazlalığından kaynaklanan çabuk tepkileri oldukça başarılı kılıyor.
Çok da güzel bir motor sesi varmış yalnız. Bir daha dinletelim izleyicilerimize şöyle.
Evet, üst devirlere çıktıkça güzel bir tınısı var değil mi Serkan?
Değil mi? Evet, güzel bir tını var. Ya boş bağırmıyor. Boş bağırmadığını hissediyorsun.
Aynen öyle. Yani şu an virajlı bir yolda biraz hafif deneyimler kazanalım istersen Serkan.
Bu yolu çok seviyorum ben. Çok güzel bir yol. Hem performans için, hem viraj performansı için.
Yani çok limitleri zorlamadan araç aslında hani stabil hissettiriyor, yani güvenli olarak sürücüsüne
Ya yüksek olduğu için zaten virajlara çok kesin girme şansımız veya çok süratli girme şansımız yok. Bu araçlar Amerikan vari araçlar. Yani düz yol severler. Bunu herkes biliyor. Ancak ara hızlanmaları falan çok başarılı. Gerçekten motor sesini de çok beğendim. Performans olarak gayet iyi. Bak rüzgar sesi mesela 100 kilometreye çıktık değil mi?
yok. Rüzgar yalıtımı.
Çok az böyle değil mi? Çok az böyle hani.
Ya motora çok yüklenmediğin sürece motordan herhangi bir ses gelmiyor. Teker olarak yuvarlanma sesi lastiklerden hiç gelmiyor diyebilirim.
Hı hı.
Yani 120'nin üzerinde belki sunroof'un bu perdesi açıksa bir ses gelmeye başlıyor ama yan aynalardan ya da herhangi bir şekilde böyle bir rahatsız edecek rüzgar sesi yok.
Kesinlikle.
Çünkü aracın aerodinamik yapısı bence küp bir yapısı olmasına rağmen oldukça güzel.
Sıfırdan 100'e hızlanmasını 9.5 saniyede gerçekleştiriyor. Bununla beraber maksimum 200 bak. Maksimum 200 kilometre hızlara çıkabiliyor.
Evet.
Bir SUV için iddialı rakamlar. Hem sıfırdan 100 kilometre hızlanması hem de maksimum verileri.
Aynen öyle.
Gayet başarılı, iddialı veriler. Yani performans olarak da ben buradayım diyor araç aslında. Muratçım, Nasıl arka taraf? Bu hafta nasıl arkada?
Arka taraf oldukça rahat diyebiliriz. Koltuk yapılarından başlayalım önce.
Tabii.
Koltuk yapısının deri kısmının altını süngerle desteklemişler ve oldukça keyifli bir yolculuk imkanı veriyor arka yaşam alanında.
Hı hı. Hı hı.
Diz baş mesafesinden başlayacak olursak öncelikle baş mesafesi oldukça iyi diyebiliriz. Başarılı, yaklaşık 4 parmak var. Diz mesafesine bakarsak yaklaşık yine bir 4-5 parmak bir mesafe var.
Hı hı.
Araç ön sürüş koltuğunun arkaya oldukça yaslanmış olmasına rağmen gayet başarılı. Onun dışında şu ön tarafta çoğu araçta görmediğimiz bir priz görüyoruz. Çoğu araçta görmediğimiz bir özellik ve onun yanında da bir USB girişi görüyoruz.
Hı hı.
Alışılagelmişin dışında bir kol dayama var. Biz ilk aracı test ettiğimiz zaman bu araca nasıl kol dayama koymamışlar diye düşünüyorduk. Ancak koymuşlar ve çok değişik. Ta yukarıdan kaptırıp aşağı kadar iniyor ve orta kısım bir boşluk oluşuyor.
Hı hı.
Onun dışında arka taraf gayet keyifli diyebiliriz. Bu hafta pek eleştirecek bir şey bulamadım.
Bak söylemek istediğim bir konu vardı, onu unuttum, şimdi aklıma geldi. Sadece tasarımda Hüseyin beğenmediğim neresi var biliyor musun? Şuranın plastik görünümü. Şu orta konsolun abi. Şu klima bölümünün.
Piyano bilek devam etse.
Ha, aynen Piano Black burada kendini plastiğe bırakmış ve ucuz bir malzeme yapısı görünmüş burada.
Evet, aşağıda da gene piyano bilek detayı görüyoruz ama şu ortaya yönlendirme.
Heh. Aynen öyle. Şu ortası çok basit durmuş. Gerçekten tasarımda eleştirebileceğim tek konu buydu. Evet. Arazi alanına geldik galiba.
Evet, programımızın sonuna gelirken artık araziyi bir daha deneyimleyelim istersen Serkan. Ne yapıyoruz? Şuradan orta kilidi kilitliyoruz. Modumuzu da
Kum moduna da mı alsak acaba? Çamur moduna mı alalım?
çamur moduna alalım. Hafif, çünkü dün yağmur yağdığı için hafif toprak nemli.
Hı hı. Buradan dönüp ormanın içinden bir alandan daha çıkacağız değil mi?
Aynen.
Daha zorlu bir alan var. Burası biraz daha basit gibi görünse de
Yani ciddi derecede tümsekleri dinliyoruz. Ya geçen haftaki programdan sonra biz herhalde <laughs> offroad'u çok sevdik.
çok sevdik. Offroad çok sevdik.
Tabii burada orta kilidi kilitleyip çamur moduna aldıktan sonra hemen benim önümdeki kadranda yanan ESP off tuşu ile beraber aracın çekişini tamamen tekere aktarabildiği sistem devreye giriyor.
Hı hı.
Şu anda 250 Nm'lik torkun tamamını aslında tekerlere aktarabilme opsiyonunu araç bize sunuyor. Ve baktığım zaman da vites olarak da takviye vitesi yok ama takviye vitesi varmış gibi en alt vites konumuna bizi konumlandırdı. Şöyle istersen hafif geçişlerimizi de görelim. Oldukça aslında derin bir çukurdan geçiyoruz şu anda.
Onu Murat arkadaşımız gösterecek bize detayları çektiğinde. İzleyici daha net görecek.
Ve aracın üzerinde yani 19 jantla beraber normal 4 mevsim lastik var.
Lastik var.
Yani herhangi bir şekilde araziye uygun bir lastik yapısı olmamasıyla beraber arazide tabii çok zorlu şartlarda değil. Bu noktada da bizi keyifli aslında bir yolculuk bekliyor. Test güzergahımızda da ormanlık yollar da aslında gayet güzel off-road.
Biraz keşif de oldu bu. Evet, keşif de oldu bizim için bu yerler. Yeni yeni keşfediyoruz buraları. 4x4 üst üste gelince.
Aynen. Ve başarılı 4x4'ler <laughs> gelmeye başladıkça araçlarla beraber bize de bir güven geldi.
Aynen, aynen.
Değişik arazileri deneyimleme fırsatı bize sunuyor. Mesela birazcık hızlanalım. Şu anda 30 km hızlarla.
Bak trim sesi mesela yine yok. Değil mi?
Ya ben oldukça şaşırttı beni bu.
Şu an araziyle takır tukur ilerliyoruz.
Yani yol aktarma kapasitesi oldukça güzel. Yani araç en düşük viteste tutuyor şu anda 2500-3000 devir bandında. 4 tekerinde kayma yaşadığı anda diğer tekerleklere güç aktararak arazide çekişimizi kolaylaştırıyor. Yol her ne kadar düz de olsa aslında tırtıklı bir yapısından dolayı aslında rahatsız edici.
Buradan şimdi daha zorlu bir yola çıkacaktık değil mi? Soldan mıydı, sağdan mıydı? Bakalım.
Soldan aşağı ineceğiz.
Soldan aşağı, sağdan biz yukarı çıkalım. Bir yukarı çıkalım, daha zorlu bir yol bak şurası. Oradan aşağı tekrar inelim.
Tamam Serkan. Oldukça dik bir bayır şu anda. Hemen kilitledi.
Evet, arkayı kilitledik hemen. Gayet başarılı bir şekilde.
Çıkmayacak gibi oldu. Gazdan ayağımı çekmeyip devam ettiğim anda tekeri kilitleyerek gücün tuttuğu tekere aktarmasıyla beraber hop rampayı tırmanıp ana yola çıkmış olduk.
Dönelim tekrar iniş yapalım bir de oradan.
Tamam. Ya şu dikliğe bakar mısın? Az önce çıktığımız yol bu dik rampaydı.
İnerken bile düşünüyorsun değil mi? Nereden insek acaba? Şu sağ taraftan mı, soldan mı?
Tabii tabii. Ya oluğa inmek istemiyorum işin aslı. Arabanın altı muhtemelen sürtmeyecektir ama ben gene mümkün mertebe müsait yollardan gidip aracı da kollama çabası içerisinde olacağım.
Ama hiçbir şekilde sürtme sesi yok.
Güzel. Offroad'u sevdin sen.
Valla geçen hafta biraz <laughs> macera doluydu. Bu hafta birazcık daha çıtır bir macera.
Offroad yaşıyoruz bu ara. Offroad yaşıyoruz hakikaten.
Buralarda birazcık daha yağmurlu olsa belki araç zorlanır mı diye düşünmüyor değilim ama
Bence zorlama. Çok eğim çok dik olmadığı için hakikaten iddialı. Arazide gerçekten iddialı.
evet. Şaşırttı Serkan beni.
Jeep'in o yapısı kendini belli ediyor burada ya. Yani orijinal Jeep.
Aynen.
Anladın mı? Jeep değil yani Jeep.
Genlerini çok iyi taşıyor. Zaten 4x4 kavramını aslında hayatımıza sokan araç. Şöyle gidelim istersen Serkan. Bir öncekinde o taraftan gitmiştik. Şimdi buradaki banketten hafif istersen tekeri ola düşürüp çok iyi.
Yüksek yüksek. Altta bayağı yüksek bu aracın. Yani çekiş kuvvetlerinin yanı sıra aracın altında yüksek olması büyük avantaj sağlıyor.
Hemen şuradan normal modumuzu aktifleştirip bir gaza oturalım.
Lastikleri temizleyelim diyorsun.
İşte bu aracın en güzel tarafı hem offroad yapıp hem de virajdan viraja da aslında kovalayabileceğim bir yapısı var.
Hakikaten ya. Offroad'dan çık. Yavaş yavaş ilerle. On-road'a gel. O motor tınısı, o sesi gelsin, canavara dönüşsün bir an.
Sanki hatchback bir arabaymış gibi kullanımına devam et.
Evet Hüseyin. Şimdi offroad yapabiliyor bu araç. On-road da yapabiliyor. Benzinli 9 ileri bir otomatik şanzımana sahip. Şimdi izleyicinin en merak ettiği yerlerden biri de aslında yakıt tüketimi.
<laughs> Hiç girmese miydik? <laughs>
Aracı sen teslim aldın. İlk gün yakıtı sen denedin. Ben de dün kullandım. Bugün yine direksiyonda sen varsın.
Hı.
Şöyle bir veri aktaralım da izleyicimize. Bu araç 3 günde ne yakmış ortalama?
Hemen şuradan yol bilgisayarımızı açalım. Ya bu araç aslında biraz tasarruflu değil Serkan. Bunu çok rahat söyleyebiliriz. Biz şu anda arazi yaptığımız için yaklaşık 150 kilometrelik verimizde 11.9'ları görüyorum.
Değil mi? Yani o günleri görmüşüz. Aslında çok değil. Bir Jeep için, benzinli otomatik bir araç için, 170 beygir gücündeki bir araç için özellikle çok değil.
Hı. Ama genel olarak bu araç çok ciddi sıkıştırma oranına sahip olduğu için 1.4 motor yapısı Alman rakibinden birazcık daha yakıt sarfiyatında fazlalaşıyor.
Ağzına sağlık diyorum. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Serkan.
Sağ olasın. Muratçım teşekkürler kardeşim. Ağzına sağlık. Sevgili izleyenler, Jeep Compass'tan aktaracaklarımız bu kadar. Eğer programda kaçırdığınız yerler olduysa programın tamamını YouTube'da Otomobil Test kanalından izleyebilirsiniz. Oradan tabii ki bize soru ve görüş de yöneltebilirler.
Aynen öyle Serkan.
Biz Hüseyin Bıyık'la birlikte sizlere oradan her konuda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Haftaya aynı gün ve aynı saatte, yani cumartesi 14.30'da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.